Oho, Zeynep duyuyor. Zeynep. Zeynep. Aşkım.
Ay Yüksel ya.
Üşüyor musun sen? Hasta olacaksın galiba Zeynep sen.
Yok Yüksel, banyo yaptık ya. Üşüdüm, akşam soğuk oldu ya. O yüzden giyindim böyle ya.
Akşamları artık serin oluyor arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yine beni böyle bir uyku anında yakaladınız. Yüksel her zaman gibi. Uykumu zehir ettim.
Aşkım niye yakaladım biliyor musun? Bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Bizim Yağmur'la Yaprak terasta, tam birisi bisiklet sürüyor, diğeri de onun yanında. Ay, içeri girin diyorum.
Terasta mı?
Evet, içeri girmiyorlar.
Yüksel onlar banyo yaptı. Ne terası ya?
Ben de onu diyorum işte zaten Zeynep, beni dinlemiyorlar.
Ay Yüksel dur ya.
Hadi. Arkadaşlar ikisi de bak.
Kızsaydın ya Yüksel, alsaydın içeriye.
Zeynep 10 defa söyledim, dinlemiyorlar ki beni ya.
Zatürre olacak çocuklar ya.
Banyo yaptı arkadaşlar ikisi de. Terastalar, bir türlü içeri girmiyorlar.
Ay var ya, üzerime de nasıl bir uyuşukluk geldi banyo yapınca, rahatladım ya. Ama bunların ne işi var terasta gece gece ya?
Evet ve esiyor, bir şey söyleyeyim sana.
Esmesini geçtim, bayağı bir soğuk. İnşallah üşütmemişlerdir Yüksel ya.
Vallahi bayağı soğuk Zeynep dışarı.
Ne zamandan beri dışarıdalar onlar?
Bayağıdır oradalar işte Zeynep. Çizi.
Dur Çizi dur.
Neredeler ya? Ha bak şuradalar içeri. Gel aç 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 aç.
Ya Allah'ım. Kızlar ne yapıyorsunuz bu soğukta burada?
Oyun oynuyoruz zaten.
Ne oyunu Yağmur, soğuk görmüyor musunuz? Banyo yaptınız kızım, yaprak.
Oh canıma değsin. Beni dinlemiyorsunuz.
Nasıl bir şey olmaz kızım, buz gibi oralar.
Ya baba niye hemen anneme söylüyorsun ya?
Kızım dinlemiyorsunuz beni çünkü.
Banyo yaptınız, farkında mısın?
Anne.
Nasıl soğuk?
Anne biraz daha oynayalım.
Arkadaşlar buz gibi burası ya. Hadi hadi içeriye geçin. Hadi.
Anne biraz daha oynayalım lütfen.
Ne hala biraz daha diyorsun bana.
Yaprak.
Yaprak geç içeriye hadi.
Kızım.
Yaprak hadi gel gel.
Ya hala gel gel.
Kızım bir şey söyleyeceğim.
Var ya yemin ederim.
Yaprak.
Hep
Kızım sen banyo yapmadın. Bak hasta olacaksınız ya.
Yaprağı da yoldan çıkarıyor, görüyor musun? Gel gel diyor. Yağmur ne gel? Ne oyunu ya? Kızım saçlarınız başlarınız var. Vallahi kafa gel buraya. Gel kapat şu kafanı ya.
Kızım hasta olacaksınız. Hasta, anlamıyor musunuz beni ya?
Bir şey olmaz.
Ay bir de ben kapattım diyor. Kapatmışsın, çok bir şey olmuş. Hadi git. İçeriye. Yağmur geç.
Bu ne ya?
Ne? Aa!
Işıkları.
Sen mi getirdin bunu? Bu rüzgarda uçsun gitsin diye mi?
Evet ben al. Ya anne hayır kalsın ya.
Ya
Neyse kalsın Zeynep, kalsın da bunlar içeri girsin. Bak hasta olacaklar gerçekten.
Yağmur bana bak, içeriye git.
Anne hayır kalsın ya.
Hadi hadi hadi.
Anne hayır.
Bak dinlemiyorlar ya.
Yani hayır Yağmur okul var kızım, geç oldu artık, baksana etrafa.
Zeynep bir şey söyleyeceğim. Yarın Yağmur'un bir de sınavı yok mu?
Evet, sosyal bilgilerden sınavı var.
Kızım hazırlandın mı?
Evet.
Yaprak sınav sonucunu göreceğim. Bakalım hazırlanmış mısın?
Ya onu bunu boş ver, sınavı geçtim.
3 gün sonra belli olur.
Ben donuyorum donuyorum.
Vallahi.
Vallahi donuyorum Yağmur ya.
Anne hayır biraz daha duracağım ben.
Ne yapacaksın burada böyle?
Bunlar var ya, montlarını giymişler, tamam mı? Montlarını sıcak zannediyorlar.
Ama yok ya.
Ama hasta olurlar bak.
Hayır hayır, baksana saçlarını açmış bir de ya, ben bunu bir de...
Ya anne ne olacak? Şunu kapatırız işte oynarız böyle.
Anneciğim şu an anlamıyorsunuz ama yarın kalktığınızda eminim ki öksüreceksiniz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Var ya, manzara da o biçim ha Zeynep.
Gerçekten çok soğuk. Allah'ım yarabbim, ben ne diyorum bu manzara diyor ya.
<laughs> Şöyle bir
Al şunu yanımıza.
Ya anne kalsın kalsın o.
panoramik çekim yapayım.
Çok rüzgar var. Bu burada durmaz.
Yaprak hasta olursunuz kızım. Lütfen bak, lütfen diyorum ya.
Uçar gider. Anladın mı anneciğim?
Ya hiçbir şey kabul etmiyor ya.
Hadi kızım lütfen diyorum bak sana.
Hayır.
Ya şu bizim şurada bir tane süpürge olacaktı. Nerede o?
Alacağım onu. Dur dur şu an şimdi koyayım alacağım.
Süpürgeyle bunları içeri alalım. Bunlar anlamıyorlar laftan. Hadi kızım girer misin? Bak çiziye bak, çiziye bak. Bak çizi sizi bekliyor içeride.
Çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Hayır yapma yapma.
Gir içeri. İçeriye gir. Gir. Gir bakayım içeriye ya. Yağmur gir içeri.
Yağmur hadi kızım hadi.
Hadi böyle pis yürüteceğim işte dışı. Hadi. Hadi hadi hadi.
Bu kadar eğlence yeter.
Aç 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 gir.
Hadi.
Of ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Girin içeri. Girin.
Sen de gir içeri.
<laughs> Bana ne vuruyorsun?
Gir içeri.
Dur.
Donduracağım beni uyandırma.
Dur.
Yürü. Yürü yürü yürü.
Bak senin yüzünden ben de süpürge yedim şimdi. Aa.
Anne ya biraz daha dursak ne olacaktı?
Yemin ederim iliklerime kadar dondum.
Aa Zeynep. Zeynep tişört var içinde.
Ya bir de kısa kolluydu. Allah'ım ya Rabbim. Kızlar bana hiç çekmemiş.
Kızım hasta olacaksınız ya.
Ya bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz?
Bana bak.
Baba bende kısa dolu vardı.
Buz gibi Yüksel. Suratı buz gibi. Allah seni gibi yapsın ya var ya.
Kolu sıcak da. Kafası. Üfle bakayım üfle.
Yarın inşallah ateş çıkmaz.
Üfle kızım.
Hayır.
Üfler misin?
Hayır.
Bunun da elleri soğuk. Ya git Allah'ını seversen bir dur ya.
Üfle üfle.
Bunun da elleri buz gibi.
Ya.
Aferin yarın inşallah.
Anne bir şey yapacağım.
Git.
Desene.
Kızdırdınız beni.
Yaprak kızım bana bak.
Bu soğukta yaptığınız hiç iş değil yani.
Sen hasta olduğunu hatırlıyor musun? Doktora gittik, iğne vurdular sana.
Hı hı.
Bir daha hasta olursun şimdi bu soğukta, bir de banyodan çıkmışsınız.
Yağmur al bunları aşağıya koy.
Bak bende uzun dolu var.
Anne ya.
Ama olsun yine de ağzından burnundan kapabilirsin.
Anne çok kızgınım sana hiç de barışmayacağım seninle.
O yine bana kızgın. Benim ona kızgın olmam gerekirken o bana yine kızgın.
Aa.
Yağmur o montları as yerine hemen pijamalarını giyiyorsun, yatağa giriyorsun. Bak sesim bile kısıldı ya.
Çizi sus.
Çizi sen ne istiyorsun Çizi gel. Gel kızım gel. Üşüdüm zaten gel çok duruyor.
Ya ben şey diyeceğim. Anne benim en sevdiğim program vardı. Anne izlemem lazım.
Yağmur vallahi beş kardeş geliyor.
Hayır hayır olmaz Zeynep, geç oldu.
Yürü.
Yağmur,
Ya anne ne olur.
Kardeşine örnek olman gerekiyor Yağmur.
Yağmur.
Hadi hadi.
Saat 12'ye geçti. Hadi lütfen yeter.
Baba ne olur en sevdiğim program var ne olur.
Bak akşam akşam gerçekten çok şımardınız.
Kızım internetten devamını şeyini tekrar izlersin. Hadi Yağmur. Hadi hadi.
Anne ya of.
Yağmur. Ne bu hareketler?
Hadi.
Hiç yakışıyor mu sana? Lütfen kızım saat 12'ye geçti.
Hadi kardeşin elinden tut güzel güzel git. Hadi bakayım.
Bence de gel televizyon izleyelim.
Hala televizyon diyor.
Bak Yağmur.
Mouse'dan yapıyor ya.
Yağmur televizyon karşısında sizi görürsem çok kızarım. Fena kızarım.
O mouse'dan beni sinirlendirmek için yapıyor. Bu da kürk gibi şöyle biraz kendimi ısıtayım ya. Çizi. Kızım sen bunlar gibi yaramaz olma tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Neyse artık videomuzu kapatalım hadi. İçeri aldın ya tamam.
Arkadaşlar vallahi çok üşüdüm ya.
<laughs> Süpersin.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Beni dinlemediler bir türlü. Dinlemiyorlar beni.
Süpürgeyle kovalasaydın işte Yüksel.
Ya işte onu da yapmak istemedim.
Kovalayaydın yani. Onlar biliyorlar benim çok kızacağım da o yüzden.
Senin sözünü biraz daha iyi dinliyorlar ya. Senden korkuyorlar biliyorsun biraz.
<laughs> Biraz daha sinirliyim galiba o yüzden.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bir de Instagram adresim vardı değil mi?
Aa, Zeynep Kelebek Instagram adresimi lütfen takip alın. Bir bakacağım. Her gün bakıyorum zaten kimler takip ediyor diye. Bakalım buradan kaç kişi gelecek söyleyeceğim bir dahakine. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.